Ne terörü? Sen kimsin de terörist diyorsun adama? Sen kimsin? Sen kimsin? Hakimlik mi yapıyorsun? Hakimlik mi yapıyorsun? Hakimlik mi yapıyorsun? Hakimlik mi yapıyorsun?
Bu millet var ya seksen altı milyon sizi silkeleyecek, silkeleyecek, öyle bir silkeleyecek hem de.
Cesur olmayan var mı aranızda? Yok. Bu millet cesurdur. Cesarete ihtiyacımız var. Dayanışmaya ihtiyacımız var. Örgütlü, güçlü, erdemli bir dayanışmaya ihtiyacımız var. Erdemli bir dayanışmaya ihtiyacımız var. Dayanışmayı ortaya koyduğumuzda bu millet ayağa kalkar ve aranıza katılır, sizinle beraber yürür. Bu işin başka yolu yok kardeşim.
Yok söke söke alırım, yok silkele bakan. Bu millet bu asgari ücretten sonra sizi öyle bir silkeleyecek ki silkelemenin en alasını göreceksiniz. Öyle Cumhurbaşkanından bakana silkele değil. Bu millet var ya seksen altı milyon sizi silkeleyecek, silkeleyecek, öyle bir silkeleyecek hem de. Bunun hesabını bu millet soracak mı? Soracak, soracak, o unutulmaz. yirmi milyonluk şehirde milletin iradesini çaldılar. Ülkemizin ekonomisini bunlar mahvetti. Mahvetti. Yani bir asgari ücret trajedisini hep beraber yaşıyoruz, öyle değil mi? Yani yirmi iki bin lira asgari ücret dediğiniz şeyin anlamı ne biliyor musunuz? Geçen sene bir Ocak'ta verilen on yedi bin lira, onların hesabına göre yüzde kırk yedi enflasyona göre aslında sizin cebinizde bir Ocak iki bin yirmi dörtten bugüne dokuz bin liraya indi. dokuz bin lira. Aynı yıl içinde. Sebep enflasyon. dokuz bin liraya aslında zam yaptılar. yirmi iki bin liraya kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su faturasını kim ödeyecek? Okul masrafını kim karşılayacak? Ben bunları hatırlatıyorum, bugün de söyledim. Bu sözler bana ait değil, Sayın Cumhurbaşkanı'na ait. İktidar olmadan önce. Bunların hepsini unuttu. Birisi, birisi bu konuşmasının altına yazmış. Ya bu parti kursa buna oy veririm demiş.
Faiz sebep, enflasyon sonuç dedi. Bilimden, akıldan, teknikten bizi uzaklaştırdı. Milletin parasını pul etti. Emekliyi sefil etti. on altı milyon emekli var. dokuz milyonun üzerinde dokuz milyonun üzerinde asgari ücretle çalışan var. üç milyon iki yüz bin onların rakamına göre işsiz var. on altı, dokuz, yirmi beş, üç daha yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz milyon. Her emekli herhalde bir eşine bakıyordur veya beraber geçinmeye çalışıyorlardır. Aslında bu ülkede asgari ücretlinin hane halkına baktığınızda elli milyon insanımız sefil durumda. Bunun tek sebebi sekiz dokuz senedir bu ülkeyi, özellikle sekiz dokuz senedir bu ülkeyi perişan eden ben bilirim aklıdır. Ve iki bin on yediden itibaren başımıza bela ettikleri, çok övündükleri Cumhurbaşkanlığı sistemidir. Tek kişilik akıldır. Ondan sonra bugün açıkladığın asgari ücret rakamının acısını hissedeceksin, milletin tepkisini göreceksin, milletin sana olan hışmını göreceksin. Gene döndü bugün Cumhuriyet Halk Partili belediyelere sıraladı da sıraladı. Yok efendim söke söke alacağız. Yok efendim ilk on borçlu belediyenin yedisi C H P'li. Ya on borçlu belediyenin yedisi tabii ki C H P'li. Çünkü iki yüzden dört yüz yirmiye çıktı C H P'li belediye. Bir dahaki seçimde yedi yüz tane olacak. sekiz yüz tane olacak.
Ne terörü? Sen kimsin de terörist diyorsun adama? Sen kimsin? Sen kimsin? Hakimlik mi yapıyorsun? Hakimlik mi yapıyorsun? Hakimlik mi yapıyorsun? Hakimlik mi yapıyorsun? Bak, sana bir şey söyleyeyim bak. Avukatlık mı? Onun için, onun için dayanamadın. Onun için dayanamadın. Hakimi niye sürdürdüğümüzü anlatayım dedin. Onun için dayanamadın. Onun için dayanamadın. Ayıp. Ayıp. Zaten bu millete terörist diye diye, bu millete terörist diye diye seçim kazanacağınızı zannediyor. Kazanamazsınız. Geç o işi. Söyleyeyim mi sana? Bak gizli tanık var. Gizli tanığın ifadesi ortada yok.
Avukatlarına bile verilmiyor. Hukuk dışı uygulamalarla ayıp, utanacaksınız. Bu altmış beş yaşında adamla ilgili söylediklerinden utanacaksın, biliyor musun? Sen söyledin, sen bırak hakimi, hakimi sonra ekledin. Bırak hakim, bırak hakim konuşsun o zaman, sen konuşma. Sen konuşma. Onun için bırak hakim konuşsun. Bırak hakim konuşsun. Sen konuşma. Bırak hakim konuşsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin başına bir şey geldiği zaman ben seni savunurum ama sen bunu yapamazsın. Sen bunu yapamazsın. Niye biliyor musun? Siyasi esaret bu. Siyasi esaret. Sen yapamazsın. Ben yaparım. Ben yaparım. Memnun musun? Memnun musun bu ülkenin ahmak davasından?
Arkadaşlar, arkadaşlar, sayın arkadaşlar müsaade eder misiniz?
Memnun musun bu ülkenin ahmak davasından ve bunu savunmaktan? Memnun musun?
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar,
Öyle yok. Öyle yok. Millete, millete, millete terörist demeyeceksin.
Sayın Sayın Başkan, Sayın Başkanım,
Ağzına o ağzına o lafı kapatırlar yani. Millete terörist demeyeceksin.
arkadaşlar,
Öyle yok. Öyle yok.
arkadaşlar bir saniye, arkadaşlar,
O zaman bırak hakim konuşsun. Sen değil.
arkadaşlar,
Tamam mı? Şimdi insanları, insanları, insanları terörist diye diye böle böle seçim kazanma kültürünü bitireceğiz kardeşim.
arkadaşlar, arkadaşlar birazdan grup başkan vekilimiz konuşacak, cevap verir, sakin olalım.
Bitireceğiz. Yok efendim. Yok efendim. on beş Temmuz'dan önce terörist değil, on beş Temmuz'dan sonra terörist. Ya da on beş Temmuz'dan önce bir şey yaptıysan suçlu değil, sonra suçlu. Aynen şimdi yaptığınız gibi. İşinize bakın. İki sene sonra başka şeyler söyleyeceksin. Ya senin yanında konuşmadığımı biliyorsun sen. Seni adam yerine koymam ben. Bağırma oradan. Bağırma oradan.
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye, ben bir saniye.
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Bağırma.
Başkanım, başkanım, baş, arkadaşlar, başkanım, arkadaşlar,
Yanımda ağzını açamazsın, oradan kendini ispat ediyorsun. Ne biçim bağırıyorsun sen oradan? Ne biçim bağırıyorsun sen oradan? Ne bağırıyorsun oradan? Ben konuşuyorum, sen bağıramazsın.
arkadaşlar, başkanım, sayın başkanım, sayın başkanım,
Ben konuşuyorum. Hadsiz seni. Yanımda ağzını açamazsın, hadsiz hadsiz oradan cevap veriyorsun.
arkadaşlar, bir saniye, arkadaşlar,
Kendisini ağzını açamazsın da konuşuyorsun. Yalakalık yapıyorsun.
ba başkanım,
Şimdi ben ben öyle şeyi oradan bana bağırmayacağım. Öyle bana bağırmayacağım.
sayın başkanım, Arkadaşlar, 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 Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, Sayın Başkanım,
Ve benim arkadaşıma terörist demeyecek.
Sayın Başkanım, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar lütfen sakin olur musunuz?
Benim arkadaşıma terörist demeyecek, diyemez.
Arkadaşlar, arkadaşlar, lütfen sakin olur musunuz?
Onun için otur, otur, otur.
Arkadaşlar müdahale, arkadaşlar müs- müsaade eder misiniz?
Otur, otur.
Sayın Başkanım, lütfen, lütfen arkadaşlar, Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, sakin olalım.
Sakin, sakin.
Arkadaşlar, arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, birazdan Grup Başkan Vekiliniz konuşacak.
Sakin.
AK Parti Grup Başkan Vekili konuşurken cevap verir. Başkanım lütfen buyurun. Buyurun başkanım.
Tamam, evet. Değerli arkadaşlar, bu sürdürülen soruşturmalar, davalar, kayyum uygulamalarıyla kendisini milletin üzerinde gören, kendini İstanbul'un ve bütün ülkenin üzerinde gören, kabul eden bir aklın kendi acizliğini ilan etmesinden başka bir şey değildir. O akıl, o akıl İstanbul'a yatırım ve hizmet konusunda sergilediğimiz ve sergileyeceğimiz üstün başarının karşısında acizdir, aciz kalmaya devam edecektir. Cesur olmayan var mı aranızda? Yok. Bu millet cesurdur. Cesarete ihtiyacımız var. Dayanışmaya ihtiyacımız var. Örgütlü, güçlü, erdemli bir dayanışmaya ihtiyacımız var. Erdemli bir dayanışmaya ihtiyacımız var. Dayanışmayı ortaya koyduğumuzda bu millet ayağa kalkar ve aranıza katılır, sizinle beraber yürür. Bu işin başka yolu yok kardeşim. Başka yolu yok. Başka türlü kurtulamayız bunlardan. otuz bir Mart iki bin on dokuz gecesi İstanbul'da seçimleri kaybettiklerini anlayınca ilk iş olarak kurtuluş mücadelesinin göbeğinde kurulmuş milletin bağımsız bir biçimde haber almasını sağlayacak olan Anadolu Ajansı'nın veri akışını kendi çıkarları doğrultusunda nasıl durdurduklarını, nasıl pervasızca seçimi kaybetmelerine rağmen İstanbul'u resmi dille kazandıklarını ifade ederek her tarafını kazandık şeklinde donattıklarını on altı milyon İstanbullu yaşamış, bütün Türkiye şahitlik etmiştir. Sayın Cumhurbaşkanı o tarihte aynen şöyle dedi. Ortada bir yolsuzluk var, şaibe var. Bu yolsuzluğun ortadan kaldırılması hem Y S K'yı aklayacaktır,
Koca Yüksek Seçim Kurulu'nun aklanmasını işaret ediyor. Hem de milletimiz rahatlayacaktır. Onlar kaybedince seçimler, yargı organları, hatta millet şaibeli hale geliyor. Ve bunu söylemekten, pervasızca söylemekten de imtina etmiyorlar. Ne olursa olsun her koşulda onlar kazanacak. Ne olursa olsun koltuk onlara ait. Onların malı mülkü. Her şey onların. Bizim bildiğimiz bir tek yüzük de onların. Şimdi her şey onların. Şimdi bu zihniyet, bakın bu şaibeli diye ifade ettiği Y S K ve o yönde adım atan ve kararlar alan koca kurulu suçlayan aynı akıl heybeden bahsediyor. Yani yürütmeyle yargının nasıl iç içe geçtiğini, talimatı kimden aldığını, hani varsa bir soruşturma, varsa bir yol yürüyüş, o yürüyüş esnasında bile varsa bir detay ya da uydurdukları detaylar, onlara hakim olduğunu ve onun ona bilgi olarak aktığını ve heybede olduğunu yine pervasızca milletle paylaşıyorlar. Bundan daha büyük bir somut delil olamaz. İşte yargının siyasallaşması dediğimiz şey bir kavram değil. Ne yazık ki şu anda bu ülkede yaşamın ta kendisidir. Hayatın bir parçası haline gelmiştir. İşte her şey bana ait zihniyeti, onun için seçim de kazanılırsa onlar adına meşru, kaybedildiği an itibariyle gayrimeşru. Zihniyetleri bu. Bir başka zihniyet, on üç bin küsür oyla seçimi İstanbul'da kazanacağını mı zannediyorsun diye ifade ettiğini unutmayınız. Bir oyla bile unutmadığınız için sekiz yüz altı bin oy fark yedi. Sonra bir milyon oy fark yedi.
Bu milletin iradesini hafife alan anlayış bir sağdan bir soldan ama yetmiyor. Yetmiyor. Bu millet bu anlayışı, bu güzel cumhuriyetin kurucu değerleri ve evrensel değerler, yargı, adalet gibi hususların en üst seviyede sağlanması adına buradan ifade ediyorum. Bu millet sizi bu güzel cumhuriyet tarihinden silip atacak. Bu kadar net. Bu kadar net. Başka bir başka bir kurtuluşu da yok. Çünkü kendilerini yetkiyi geçici süreliğine milletten alan bir hükümet olarak değil, tekrar ifade ediyorum, ülkenin tek sahibi milletin üzerinde bir güç olarak görüyorlar. Millet neymiş ki? Millet neymiş ki? Esas olan şahsım. Bu kadar net. Sakın bunu böyle kenara köşeye atmayın. Kumun altına koy, gizlemeyin. Bu kadar net. Önemli olan şahsım. Bu kadar net ifade ediliyor zaten.